Aleyhi ve sellem bin dört yüz sene öncesinden bildirmiş. Hadiste. Nuaym bin Hammad El Fiten'inde, Nuaym bin Hammad çok ünlü bir alimdir. dokuz yüz yetmiş bir numaralı hadis. Kaab'dan şöyle rivayet edildi. Resulullah ferman etti diyor. Bak Şam nahiyelerinin, yani Şam şehirlerinin, ya Şam'ın şehirleri, varoşlarının, işte çevresinin, Şam nahiyelerinde, Şam'ın çevresi. Evet, onun çevresinde olanlar, Şam'ın çevresinde olanlar. Şam nahiyelerinin biraz ötesinde, Fırat etrafında, bak yer çok net. Tam P K K'nın konuşlandığı yer. Şam nahiyelerinin, Şam'ın çevresinde olan e, varoşlar, kasabalar, işte köyler, yani insanların oturduğu yerlerin biraz ötesinde, Fırat etrafında, bak yer çok net, Fırat etrafında büyük bir ordu toplanır, silahlı bir çapulcu takımı. Silahlı, bak ordu diyor, silahlı. Mal üzerine savaşırlar, Allah için değil. Mal üzerine. Yani bunların münafık ve küfür içinde olan bir topluluk olduğunu bu ifadeden anlıyoruz. Çünkü Müslüman Allah için savaşır. Bu mal için bir eşkıya topluluğu olduğu anlaşılıyor. Materyalist oldukları anlaşılıyor. Peygamberimiz bunu özellikle vurgulamış. Bak hepsinde Allah için savaşırlar diyor ama burada mal için savaşırlar diyor. Materyalist, maddeci bir topluluk olduğu anlaşılıyor. Ve bir eşkıya güruhu olduğu anlaşılıyor mal üzerine. Çünkü eşkıya mal üzerine savaşır. Her bir dokuz kişiden yedisi öldürülür. Müthiş bir kan akacağına dair bir ifadedir bu. dokuzdan yediden kasıt. Yani çok çok fazla kan akacak anlamında kullanılan bir kelime. Yani sürekli cinayetler işlenir. Ramazan ayında işitilen şiddet, bak Ramazan ayında işitilen şiddetli gürültülü yıkıma ve e, bak Ramazan ayında işitilen, yani duyulan, gümbür gümbür duyulan şiddetli gürültülü, hafif değil, bayağı şiddetli gürültülü ve korkudan sonra, korku da yayılacak diyor. Şimdi Ramazan ayında Kobani'de biliyorsunuz büyük bir patlama oldu. Çok büyük bir patlama oldu. Şiddetli gürültülüydü ve müthiş bir korku meydana getirdi orada olan insanlarda. İnsanlar kaçıştılar. Türkiye'ye sığındılar. Ve aynı dönemde çok fazla büyük patlama oldu Ramazan ayında.
Sonra ve üç sancağa ayrılmalarından sonra, bak üç sancağa ayrılacaklarını söylüyor bu topluluğun. P K K Türkiye'deki kolu, Suriye yapılanması Y P G, P K K'nın Irak yapılanması yine P K K. Ama hepsi P K K. Ama üç grup halinde savaşacaklar diyor. Saldıracaklar. Üç grup var. Çünkü İran'da bir şey yapamıyorlar bak. Bu da bir mucizedir. Onlardan her bir, her biri e, ayrı bir idaredir diyor. Her biri. İdareyi kendileri için ister. Her biri ayrı bir gruptur, topluluktur. Yani mesela Y P G ayrı bir yapılanma, Türkiye'deki P K K ayrı bir yapılanma, yani Suriye'deki ayrı bir yapılanma. Her biri ayrıdır diyor. İçlerinde, başlarında Abdullah isminde bir kişi vardır diyor.
Maşallah.
Bugün hemen hemen birçok internet sitesinde gördüm. Ama gururlarına ağır geldiği için, bu bir mucize çünkü.
Evet.
E şimdi deseler ki Adnan Oktar işte bir mucizeyi açıkladı deseler, yer yerinden oynayacak. Onun için kendilerince böyle e, acayip karşılamışlar gibi, hani garip bir şey söylenmiş gibi anlatmak istemişler ama hayran olduklarını nereden anlıyoruz? Kutularda ana haberlerde koymalarından anlıyoruz. Bak kutularda ana haberlerin içinde. E sen bu kadar önemsiz görsen onu ana haber yapar mısın?
Evet.
Değil mi? Ve bu kadar kişi ilgi göstertir mi? Demek ki çok mühim görmüşsün ama gururundan dolayı, enaniyetinden dolayı garip bir şeymiş gibi anlatıyorsun. Acayip bir şeymiş gibi anlatıyorsun. Acayip bir söz duymuş gibi anlatıyorsun. Peygamber hadisi bu.
Evet.
Bak net ismini söylüyor başındaki adamın. Abdullah isminde diyor.
Evet.
Yerlerini söylüyor. Bak Fırat kenarlarındadırlar diyor. Ve terörist olduklarını söylüyor. Materyalist olduklarını söylüyor. Mal için savaşırlar diyor. Üç sancakla savaşırlar diyor. Üç. Irak'ta, Türkiye'de ve Suriye'de. Çok net. Bayağı açık. Ve insanları öldürürler diyor.
Evet.
Bak dokuz kişiden yedi diyor. Yani akıl almaz kan akıtırlar anlamındadır bu. Yani tam bir terörist ve anarşist takımı. Materyalist ve çapulcu takım olduğunu söylüyor. Hepsi silahlı diyor. Ve ordudur bunlar diyor.
Evet.
Başlarında diyor Abdullah vardır diyor. E bu neyin inkar ediyorsun ya?
Evet. İşte diyecekleri
Niye heyecanlanıyorsun?
Her internet sitesi vermiş aşağı yukarı. Bak üç sancak diyor. Çok net, çok açık.
Bunları saklayanlar ileride utanacaklar demiştiniz Adnan Bey. Bunların hepsi gerçek olarak şu anda.
Tabii. Abdullah Öcalan'ın bir çete oluşturacağı, bunun üç isim altında, yani üç sancak altında Müslümanlara saldıracağı hadislerde belirtilmiş.
Maşallah.
Materyalist ve maddeci olacakları, terörist olacakları, çok fazla kan akıtacakları, dokuz kişiden yedi kişi diye o bir vurgu şeklidir hadislerdeki, e, azgın olacakları, Allah için değil de madde için savaşacakları, yani materyalist olacakları,
Evet. Evet.
e, çıkarcı ve çapulcu olacakları belirtilmiş.
Evet.
Ve ordu şeklinde silahlıdırlar diyor. Başlarında da Abdullah diye birisi vardır diyor.
Evet.
İnternet sitelerde sanki çok garip bir şeymiş gibi ya yanlış bir şeymiş gibi. Aslında doğru olduğunu anlamış, ana habere koymuş.
Evet.
Ama bir kısım insanlardan da çekindiği için, biraz da gurur yaptığı için, yani yani hani siz neye hizmet ettiğinizin farkında mısınız?
Evet.
Hani Müslümanlara, İslam'a hizmet ediyorsunuz gibi solcuların tepkilerinden çekindiği için garip bir olaymış gibi kendilerince bir üslup geliştirmişler.
Evet.
Hadi diyelim çekindikleri için yaptılar. Ama her halükarda büyük bir hizmet yaptılar.
Evet.
Duymayan yok şu an.
Evet.
Bu bir mucize ve herkes duydu.
Maşallah.
Bak Fırat'ın kenarında diyor.
Evet. Evet.
Şam'ın e, etrafında işte şehir, şeyde kasabalar var, köyler var, varoşlar var.
Evet.
Onların ilerisinde bak yer tayini çok net. Fırat'ın kenarında diyor. Bir çapulcu takımı, bir çeteden bahsediyor.
Evet.
Üç kola ayrılacaklarını söylüyor. Başlarında Abdullah diye birisi vardır ve müthiş kan dökecekler diyor. Ve o, o ortamda büyük patlamalar olacak diyor.
Evet.
Büyük patlamalar.
Maşallah.
Dehşet yaşanacak diyor. Aynısı. Ve Ramazan ayında olacak bu olaylar diyor. Aynısı.
Evet.
O Kobani'deki patlama Ramazan ayında oldu.
Evet. Nijerya'da oldu, Irak'ta oldu.
Tabii. Aynı anda Ramazan ayında yaklaşık onun onun üstünde patlama oldu.
Maşallah.
Yani kiminde elli kişi, kimi yüz kişi. Bak Öcalan'ı ve P K K'yı böyle bir çeteyi Resulullah bin dört yüz yıl öncesinden bildiriyor.
Evet. Maşallah.
Söylediğim eser bin iki yüz yıllık bir eser.
Evet.
Bak Fırat'ın kenarında diyor bir çete toplanacak.
Evet.
Bunlar maddeci, materyalist olacaklar diyor.
Evet.
Başlarında Abdullah isminde birisi olacak diyor.
Maşallah. Maşallah.
Ramazan ayında diyor büyük patlamalar olacak diyor bunlarla bağlantılı olarak.
Mal için. Evet.
Mal için mücadele edecekler diyor.
Evet.
Yani maddeci olacaklar diyor.
Evet.
Ve çok kan dökecekler diyor.
Evet.
Dokuzdan yedisi diyor ölür diyor. Fırat'ın kenarında,
Evet.
Şam'dan biraz daha ileride diyor. Biraz daha bu tarafta. Ve Mehdi devrinde diyor.
Evet.
Mehdi'nin zuhur zamanında olacak diyor. Bak adamın ismine kadar söylüyor. İsmi Abdullah diyor.
Evet.
Başlarındaki kişinin adı diyor. Üç büyük sancaktan oluşacak bir çete oluşturacaklar diyor. Üç büyük sancaktan oluşacak bir çete olur. Ve savaşacaklar diyor ordu halinde.
Evet.
İnsanlara karşı savaşacaklar. İnsanları katledecekler diyor. Öcalan'ın bak bin dört yüz sene önce ahir zamanda çıkacak bir deccal yapılanması olduğunu belirtiyor Peygamberimiz. Yani P K K'nın bir deccal yapılanması olduğunu. Ve başında da Abdullah Öcalan isimli şahsın olacağını açıkça belirtiyor. Bak ismi Abdullah diyor.
Evet.
Yani bu çok büyük bir mucize. Birçok haber sitesi almış fakat çok hem gurur yapıyorlar hem de çok ağırlarına gitmiş. Hem de nasıl verecekler haberi? Böyle kendilerince değişik teknikler uygulamışlar. İşte garip açıklama yaptı, acayip bir şey söyledi falan. E niye ana habere koyuyorsun o zaman? Demek ki mühim. Çok çok mühim.